Bir insan İslam'ın helal görmüş olduğu hayvanlardan herhangi bir tanesini onun yiyecek ve içeceğini karşılamak suretiyle kafes içerisinde beslemesinde bir beis yoktur. Akvaryumda balık beslemek, kafeste kuş beslemek veya pim içerisinde güvercin beslemek. Hangi şartla? Onların yiyecek ve içeceğini karşılamak, onların ihtiyaçlarını karşılamak şartıyla. Bunları yaparsan Allah'ın izniyle İslam fıkhına göre bunda bir beis yoktur. Fakat bizim hani Diyarbakır'da vesaire bu güvercin besleme işi çok yaygındır. Yani evlerin damlarında güvercin beslerler. Güvercin besleyen adam güvercini havalandırdı mı boynu kırılır ama saatlerce boynunu indirmez yani. Öyle havaya bakar. Biri birinin güvercinini kaparsa adam güvercin için cinayet de işler. Güvercin hırsızlığına dair de özel bir dal vardır yani. O da ayrı bir daldır. Güvercin besleyen kişi kuş gibi balık gibi güvercini besliyorsa, sadece onu bir eğlence vesilesi olarak kabul ediyorsa bunda bir beis yoktur. Ama güvercin insanın saatlerini alıyorsa, İslam'a hizmetten onu alıkoyuyorsa, dinini öğrenmekten alıkoyuyorsa misal, bu şekilde güvercin beslemek caiz değildir ve bu bir bağımlılıktır. Ve İslam bağımlılığın her türlüsüne karşıdır.